Herkese merhaba, ben Aysun Kaçtoğlu. Yeni bir videoda, yeni bir konu başlığıyla tekrar yine bir aradayız. Bugün üzerinde konuşacağımız, düşüneceğimiz, fikir telakkisinde bulunacağımız konu başlığımız alma verme dengesi. En çok üzerinde durulan, danışanlarda en çok karşılaştığım konulardan bir tanesi. Benim de üzerinde epey vakit geçirdiğim konu. Gerçi üzerinde epey vakit geçirmediğim hangi konu varsa. Evet, gelelim en temel bilgiye. Tüm dünya bir denge üzerine kurulu, daha doğrusu evren. Galaksi içinde yer alan güneş, yıldızlar, ay, gezegenler, henüz insanlık tarafından keşfedilmemiş olan tüm varlıklar, hepsinin arasında muazzam bir matematik, algoritma ve denge var. Bu kadar büyük bir resimde minicik bir denge bozulsa bile bu bizim dünyamızda sellere, depremlere, birçok doğa olayına ve canımızı çok sıkacak tabiat facialarına yol açıyor. Bunu zaten son yıllarda oldukça sık görür olduk, her ne kadar bizi üzse de. Altındaki konu denge bozulması. Buradan daha minik bir resme inersek, yani insanlar arasındaki dengeye bakınca, çocuklukla başlayan ebeveyn-çocuk ilişkisindeki denge daha sonra yetişkin olma çağına doğru giderken özel hayatımızla, sosyal hayatımızla, iş hayatımızla ve ilişki hayatımızda o kurulan dengenin yansıması ve perspektifiyle üzerine taş koyarak devam ediyor ve büyüyor. O yıllarda kurulan dengede ebeveynler kendi ebeveynlerine kurmuş oldukları dengenin yansıması ve uyarlamasından daha öteye gidemiyorlar. Çünkü işin doğası böyle. Yani sınırlı bir denge üzerine gelişiyoruz, büyütülüyoruz. Öğretilen, öğrendiğimiz bir dünya var. Ve daha sonra hayat formumuzu bu öğrendiğimiz çerçevenin üzerinde inşa etmeye başlıyoruz. Geliştikçe, toplumda var olma halimiz olgunlaştıkça bu dengenin ortaya çıkışına da bir anda dikkat kesilir oluyoruz tabii ki de. Bazen annemle bu konuları konuşurken böyle enteresan yorumlarda bulunuyor. Diyor ki bizim zamanımızda niye bu bilgiler yoktu? Biz acaba hangi akıldaydık? Niye bunlar hiç aklımıza gelmedi derken de benim aklıma gelen şey, yani bizden önceki hiçbir kuşağa kesilecek fatura yok. Kendimiz de dahil olmak üzere. Bu demektir ki var olduğunuz yaşta uyandığınız bir konu varsa sadece buna bakmak, odaklanmak ve neye ihtiyacınız olduğu konusunda algınızı açma ihtiyacından başka hiçbir konu önemli değil.
Anne ve babamızdan bu dengeyi alamamış olmak, bunu geliştiremeyeceğimiz, fark yaratamayacağımız anlamına gelmiyor. Bunu bazen hayal kırıklığına uğrayarak, bazen bir travma yaşayarak, bazen de farkındalığımızın artması sonucu odağımıza koyar hale gelebiliyoruz. Koçlukta öğrendiğim enteresan gelişim durumlarından birisiydi sarkaç etkisi. Alma verme dengesinde bir farkındalık yaşarsanız ya da bir algı açılması yaşarsanız sarkaç etkisi yaparak, yani koçlukta bahsedilen o etki sarkaç etkisi yaparak sizi tam karşı tarafa doğru savuruyor. Yani kendinize çok odaklanma, aşırı bireyselleşme oluşturabiliyor. Ancak daha sonra zamanla bu savurma dengeye oturmaya başlıyor. Tabii ki de eğer buna müsaade ederseniz ve süreci algılayabilirseniz. Evrenin size bu dengeyi verebilmesine fırsat vermek konusunda duyargalarınızı açmaya ihtiyaç var. Alabilmelisiniz, verebilmelisiniz. İçinde bir denge olmalı. Hem maddi hem de manevi. Ancak göz ardı edilmemesi gereken en kritik konu niyet. İlişkinin dengesi sadece fayda değer çizgisinde kalırsa, yani çıkar, kar seviyesinde kalırsa o zaman yaşadığınız şey bir matematiğe döner. Değişiminiz matematik seviyesinde kalır ve o matematikte size bu hayatta gelişim, değişim fırsatı yaratmaz. Sadece hesaplama yapmak çizgisinde tutar sizi. Yaptığınız her seçimde, attığınız her adımda. O yüzden dengenin niyet yani manevi içeriği ve dokusu en kritik olan kısım. Yani ajandasız olanı. Benim gözlemlediğim bireysel çalışmalarda ve eğitimlerde, özellikle eğitimlerden sonra insanlar öğrendikleri tekniği bir an önce başkalarına uygulayabilme ve bunu verebilme, katkı sağlayabilme, şifa yaratabilme etkisinde oluyorlar. Bu içten bir şey çıkıyor. Bu güzel bir şey tabii ki de. Ama mesela en çok dikkatimi çeken konu, hiç kimse öncelikle alma konusuna bakmıyor. Hep önce vermeye bakıyor. Dolayısıyla bu da bize alma verme dengesinde tam olarak aslında nerede olduğumuz konusunda ilk farkındalığımızı ya da algımızı açabilecek en kritik noktalardan ve uyarılardan bir tanesi. Herkese denge, cesaret, güven, şefkat ve sevgiyle açılan nefis bir sayfa diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.